Trabzonspor taraftarları gerçekten burada olmak isterdi. Yani e, Trabzonspor'un ta en başından e, kuruculuğunda en başında yer alan bir ismin yanındayım. Trabzonspor bildiğiniz gibi e, Martı Spor'un da dahil olduğu bir üç dört kulüpten oluştu ve bu kulüplerin içerisindeki isimler bir araya gelerek Trabzonspor kurdular. Bunların bir tanesi Yılmaz Bilenoğlu. Martı Spor'daydı. bin dokuz yüz elli altı yılında ki kurulan o Martı Spor'dan sonra diğer kulüplerle birleşerek Trabzonspor oluşturdular. Ve ben de o evdeyim, işte Yılmaz Bilenoğlu'nun evindeyim. Genç delikanlı beni karşıladı. Kendisine teşekkür ederim beni kırmadığı için. İşte Trabzonspor e, bu otuz sekiz yıl boyunca iki bin on yılında dahil, onu da dahil ediyorum çünkü o zaman da kupası alınmıştı. Trabzonspor'un şu anda artık e, bir kaldı şampiyonluğuna. Düşüncelerini merak ediyorum. Trabzonspor'un kurucusu olarak acaba ne düşünüyor? Trabzonspor şampiyon olduğundan ne yapacak? Şimdi kendisiyle. Trabzonspor'u nasıl kurdunuz?
Trabzonspor'u şu şekilde kurduk. Çok karışık bir dönemde geçtik o zamanlar. Kurulması çok zordu. Nihayet sene bin dokuz yüz elli altı İdman Ocağı, İdman Gücü, Karadeniz Gücü, Martı Spor. Birleşimle kurulmuş bir kulüptür.
Çok zorluk çektiniz öyle mi? Şimdi e, artık siz şampiyonluklar gördünüz. Trabzonspor'un üye numarası, üye numaranız nedir? Üye numarası. Sizin üye numaranız.
Allah Martı Spor'dan devrettik üyelerimizi oraya.
Evet.
Aşağı yukarı
Trabzonspor'da üye numaranız kaç? sekiz miydi?
on.
on.
Yok yok. Şey forma numaram sekizdi.
Evet. Martı Spor'da da futbol oynadınız mı?
Oynadım. İdman Ocağı'nda oynadım.
İdman Ocağı'nda oynadınız. Yani futbolculuk da yaptınız.
Evet, hem idarecilik hem futbolculuk yaptım.
Evet. Şu anda Trabzonspor'da e, aynı zamanda divan üyesisiniz değil mi?
Evet.
Trabzonspor üye numaranız kaç?
Vallahi hatırlayamayacağım.
Hatırlayamıyorum. Peki e, Trabzonspor'un o zorlu günlerinden e, nasıl çıktınız ve e, e, birleştikten sonra neler yaşadınız?
Biz ikinci kümedeyken devam ettik bu maçlara. İkinci kümeden birinci kümeye çıktık.
Evet.
Fakat çok çalışmanın neticesi oldu bunlar.
Evet. O zaman futbolcular da inanıyordular.
Mutlaka.
Taraftarlar nasıldı? Böyle ateşli miydi bugünkü gibi?
Hiç değişmemiş.
Hiç değişmedi mi?
Devam ediyor aynı taraftar.
<laughs> Takımlarını destekliyorlar değil mi?
Hem de çok mükemmel.
Şimdi bu, şu anda genç bir bordo mavi kitle var. Ee, sokakta gezdiğiniz zaman onları görüyor musunuz?
Görmez olur muyum?
Neler neler görüyorsunuz? Mesela onlara neler söylersiniz?
Vallahi onlar çok başarılı bir iş yapıyorlar. Formalarını taşıyorlar.
Trabzonspor e, mesela Kazım Koyuncu'nun bir sözü var. Diyor ki Trabzonspor sadece bir kulüp değildir. Benim için e, hayali bir kahramandı. İşte güçlülere boyun eğmeyen. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben de aynı fikri, fikre iştirak ediyorum. Aynı dediği gibidir.
Evet. Peki. Şimdi ne o?
Martı resmi.
Martı Spor'un resmi.
Evet. Bak kendim de buradayım.
Hangisi? Burada hangi mevkide oynuyordunuz?
Ben sağ iç oynardım. Sağ iç.
Sağ iç kısımda.
Sekiz numara.
Şu anda Trabzonspor maçlarını izleyebiliyor musun hiç? Televizyondan.
İzliyorum, izliyorum ama devam bitiremiyorum.
Öyle mi? Peki.
Heyecan beni yakıyor.
Ne yapıyor?
<laughs> Heyecan beni.
Çok mu heyecanlanıyorsun? Ma- Maçı izlerken çok mu heyecan?
Evet.
Peki. Şu anda böyle en sevdiğin futbolcu var mı aklında bu şu andaki kadrodan? Mesela ben sana söyleyeyim, mesela Hamşik var, Hugo var, Peres var, Abdülkadir Ömür var, Uğurcan var.
O
Hangisini seversin?
Abdülkadir.
Abdülkadir Ömür'ü mü?
Çok severim. Uğurcan'ı. Çok severim.
Yani böyle yetenekli buluyor musun?
Evet, evet.
Peki. Bu takım, bu Martı Spor'du. Bu takım kapandı. Siz futbolcular olarak da hem yöneticilik de yaptınız.
Martı'da yaptım.
Evet, o zaman yöneticiler bir araya gelip Trabzonspor ismini nasıl buldular? Yani Trabzonspor olsun. Kim dedi mesela?
Şimdi başkanlar, toplantı başkanlarındı. Başka, başkanlar yaptı.
Başkanlar yaptı.
Bir şey diyemem.
Şimdi Trabzonspor şampiyon olacak. Ee, e, Yılmaz amca ne düşünüyorsun? Şampiyonluk kutlamalarına gidecek misin?
Gitmez olur muyum? Ben bu sekizinci şampiyonluk görmüş olacağım. Yedi şampiyonluk gördüm.
Evet.
Trabzonspor'un.
Evet.
Bu sekizinci inşallah.
Evet. Trabzonspor denince aklına ne geliyor ya? Birazcık dertleşelim Yılmaz.
Allah Trabzonspor deyince futboldan başka bir şey gelmiyor aklıma.
Öyle mi? Bu Trabzon'da bu futbol sevgisi, bu yetenekli futbolcular nasıl e, devamlı her sene bir yetenekli oyuncu veriyor Trabzonspor Türk futboluna. Nasıl oluyor bu?
E, Trabzonspor onlar da takip ediyorlar, gelenler de.
Trabzon'da e, futbola bir yatkınlık var değil mi? Bu, bu daha böyle çevik oluyor da.
Yedisinden yetmişine kadar. Küçüğünden büyüğüne kadar. Hepsi bu işin hassasıdır.
Öyle mi? E, sana sormuyorlar mı? Hani sen Trabzonspor'u kuranlardan birisin. E, o zaman e, merak etmiyorlar mı o dönemleri?
Yok, bizi ilk başlarda çağırırlardı. Yani birkaç toplantıya gittik. Ama çok kuvvetli bir şey var, şeyimiz var. İdare etimiz var.
Öyle mi? Yani hep anıyorlar, arıyorlar, öyle mi?
Arıyorlar tabii.
Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor Başkanı. Şimdi uzun yıllar aradan sonra tarih yazarak yönetimiyle beraber Trabzonspor'u şampiyonluğa götürüyor ve bir puan kaldı. Ona söylemek istediğin bir şey var mı? Yani buradan bizim aracılığımızla.
Allah hiç heyecan duymasın. Hiç heyecan duymasın. Şampiyon olacağız.
Evet. Endişe etmesin mi diyorsun?
Evet.
Peki.
Ben İdman Ocağı'nda oynuyorum. Necmati'yle bir maçımız var. Ee, bir korner oldu. Arkadaş korneri çekti. on sekizincisi karıştı. O esnada top ayağıma geldi. Vuruş yaptım, gol attım. Efendim bir de baktım
Kime attın golü? Hangi takıma?
Necmati'ye.
Necmati'ye attın. Tamam, pardon.
Necmati. E, baktım Osman vardı bizde. Santrafor oynayan çok fevkalade bir çocuktu. Herkes gidiyor onu öpmeye. Sahanın içinde. Biz ses çıkarmadık. Biz de onlardan küçüktük.
Evet.
Ses çıkarmadık. Geldik şeye, soyunma odası, e, asıl kulübümüze. Mevsimde kıştı. Efendim mesela soba yanıyor. Soba etrafına çevirdi, oturduk. Bu arkadaş çıktı iskemlenin üstüne. Bu öpülen arkadaş Osman. Dedi gelin buraya bakayım. Topladı futbolcuları. Golü ben atmadım dedi. Golü Yılmaz attı dedi. Öpün Yılmaz'ı bakayım dedi.
Takım arkadaşın değil mi?
Evet.
Böylelikle hakkını teslim etti. <laughs> Peki, teşekkür ederim.
Yetti. Fazla.
Daha fazla. <laughs> Şimdi <laughs> evet.
O zaman geçtim.
Peki e, Trabzonspor'un taraftarlarına söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah maçı çok şarkıcı desinler.
Öyle mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi Trabzon'da ya da Karadeniz'de ya da genel olarak e, bazen sevinç gösterirken e, silaha sarılıyorlar. Onlara buradan seslenir misin? Sevincimizi
Allah sevincimizi, evet sevincimizi alkışlarla kutlasınlar.
üzüntüye dönüştürmesinler.
Silah karşı sureti.
Evet, duydunuz. Ee, Yılmaz amca Trabzon'un kurucusu, doksan üç yaşındasın değil mi? doksan üç yaşında, kendisinin dediği gibi silaha sarılmayın. Teşekkür ederim. Şimdi ben e, biraz daha e, genel olarak alırsan e, hocam, ben e, tüm Trabzonsporlular burada olsaydı eminim o da benim yapacağımı yapacaklar.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Ben onlar adına Trabzonspor'u kurduğunuz için, emek verdiğiniz için size teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Benim teşekkür ederim, sağ ol. Evet.
E, bu camia büyük bir camia. E, ben de bunun içinde ve gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Elinizi öpmek istiyorum.
Çok sağ olasın. Ağzınıza kolunuza sağlık. Sağ ol.
Evet, e, bu Yılmaz amcanın ilk nüfus cüzdanlarından, eskiler böyleydi. Kara böyle bir e, kitapçık şeklindeydi nüfus cüzdanları. Şimdi yaşı aslında on sekiz ama e, biz <laughs> buradaki yaşına bakalım. Kaç yaşındasın Yılmaz?
doksan iki.
doksan iki yaşındasın. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, bir şampiyonluk daha kutlayacaksın. Sen şu anda Trabzon'da en çok şampiyonluk kutlayan kişisin.
Evet. Doğru.
<laughs> Doğru. Peki e, duyguların neler? Yani bizi neler söylemek istersin?
Vallahi şu an öyle bir heyecanım var ki kelime bulamam.
İlk, ilk şampiyon olduğumuz günkü kadar heyecanlı mısın?
Ondan daha fazla.
Daha mı fazla? <laughs> Şimdi <laughs> evet.
O zaman geçtim.
Peki e, Trabzonspor'un taraftarlarına söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah maçı çok şarkıcı desinler.
Öyle mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi Trabzon'da ya da Karadeniz'de ya da genel olarak e, bazen sevinç gösterirken e, silaha sarılıyorlar. Onlara buradan seslenir misin? Sevincimizi
Allah sevincimizi, evet sevincimizi alkışlarla kutlasınlar.
üzüntüye dönüştürmesinler.
Silah karşı sureti.
Evet, duydunuz. Ee, Yılmaz amca Trabzon'un kurucusu, doksan üç yaşındasın değil mi? doksan üç yaşında, kendisinin dediği gibi silaha sarılmayın. Teşekkür ederim. Şimdi ben e, biraz daha e, genel olarak alırsan e, hocam, ben e, tüm Trabzonsporlular burada olsaydı eminim o da benim yapacağımı yapacaklar.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Ben onlar adına Trabzonspor'u kurduğunuz için, emek verdiğiniz için size teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim, sağ ol. Evet.
E, bu camia büyük bir camia. E, ben de bunun içinde ve gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Elinizi öpmek istiyorum.
Çok sağ olasın. Ağzınıza kolunuza sağlık. Sağ ol.
Evet, e, babanız Trabzonspor kurucusu ve Trabzonspor şampiyonluğuna gidiyoruz. Siz de oğlusunuz.
Evet.
E, sizde de ayrı bir heyecan var değil mi evde?
Mutlaka, mutlaka.
Nasıl, bize anlatır mısınız? Neler yaşıyorsunuz? Merak ettik.
Ya ben şunu söyleyeyim. Ben evde maç seyredemiyorum. Tansiyon hastasıyım. Maç olduğu akşamlardan on beş yirmi dakika önce uyurum. Maç biter, kalkarım, üstümü giyer meydana çıkarım.
<laughs>
Yani maçı seyretmem.
Evet.
Ya skoru te- telefonumdan öğrenirim, çıkarım.
Nasıl, e, birazcık duygularınızı anlatır mısınız? İçeride işte konuşurken Trabzonspor'un şu anda artık e, bir puan kaldı yani.
Yani şimdi ben Cudi Bey'de öğretmenim. Adım Ömer Bilenoğlu. Bize nerelisin diye sordukları zaman Trabzonluyum derim. İkinci bir soruyu sordurmam. Çünkü biz Trabzonluyuz. Trabzonlulara hangi takım tutuyorsun diye sorulmaz.
Evet.
Biz Trabzonsporluyuz. Yani sorana derim ki utanmıyor musun bana başka takım sormaya?
Değil mi? Öyle dedi.
Şimdi benim de babamla çok anılarım var. Trabzonspor maçları, kupa maçları çarşamba günüydü.
Evet.
Ve ben liseye gidiyorum. Trabzon Lisesi ikinci sınıftayım. Arkadaşlar anlattık, anlaştık, maça gideceğiz. Ama babam da Sidat'ın bütün işlerini yaptığı için Sidat'ın içinde dolaşıyor.
Orada.
O zaman açık tribünün üst taraf yapılmamış. dokuz tane on tane basamak var.
Yani o Avni Aker'in bütün işlerini e,
Yani düşün, bütün kazanından, banyo kazanından tut da kale direklerine kadar ve hatta Trabzon'da, Trabzon'da ilk boks ringini babam yapmıştır.
Öyle mi?
Ee,
O zaman, o zamanlar şeydi o zaman. Yani usta, demir ustası.
demir, demir ust, demir kaynak ustasıydı.
Dükkanı mı vardı?
Dükkanı vardı suların arkasında. Ve boks ringini yapmak için de İzmir'de Akdeniz oyunlarına tek boks ringi İzmir'deydi. Akdeniz oyunlarına bitiminde gitti. İzmir'deki boks ringinin ölçülerini aldı.
Yani oraya kadar gitti, aldı, geldi.
Gitti, aldı, geldi. Trabzon'da o ölçülere göre, göre boks ringini yaptı.
Yani sporun tam içinde yani.
Tam içinde. Evet.
Yani hem futbol hem diğer sporlar.
Evet, evet, evet.
Çünkü evet, o zamanlar hocam ne, e, babanız e, Trabzonspor'un stadyumunda çalışıyordu.
Avni Aker'in bütün işlerini, kaynak işlerini babam yapardı. Ya kale direklerinden tut da o zaman banyo kazanları vardı, bakır kazanlar, onların e,
Nasıl da takip edebiliyor mu? Genel kurullara falan gidebiliyor mu? Ya da maça götürüyor musunuz?
yok, yok gidemiyor, git götürmüyorum. Çok heyecanlanıyor, götürmüyorum.
Bu heyecandan dolayı mı?
Evet, heyecandan dolayı götürmüyorum.
Maçı da izlemiyor evde. Maçtan sonra sizin gibi.
Maç izliyor. Maçı gidiyor, izliyor ama heyecanlı bir şekilde izliyor.
Maçı nerede izliyor?
Kemerkaya'da çay ocağında izliyor.
Çay ocağında çayını içiyor, izliyor.
Çayını evine, evine geliyor, evet.
Sonra evine gidiyor. Evet. Yani iyi de bir taraftar. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet. Şu anda şampiyon e, kutlamaları da olacak. E, işte Trabzonspor Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu da kutlamaları hazırlanıyor. Artık bir puan kaldı. Söylemek istedikleriniz neler? En son söylemek istediklerinizi öğrenebilir miyim?
Yani şu var, ben beklerim ki şampiyon olduktan sonra Avni Aker'i tanıyan babam Şenol Güneş tesislerini hiç görmedi, tanımıyor.
Hiç gitmedim.
Hiç gitmedi. Orayı tanısın. Trabzonspor ahdi vefa yaparak eski ilk kurucularından olan babamı şampiyon olduktan sonra bir maça davet etsin ve götürsün.
Peki.
Ben bunu istiyorum.
Peki. Peki taraftarlara söylemek istediğiniz, Trabzonsporlara sizin gibi e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi silahla kutlama olmaz. Bütün coşkumuzu kalpten, alkışla, heyecanla, nara atarak kutlayalım ama kesinlikle elimiz tetiğe gitmesin.
Başkalarının
Başkalarının acısı bizim elimizden olmasın. Bizim silahımızdan çıkan kurşun da olmasın. Kesinlikle ve kesinlikle köylerde dahi şampiyonluk kutlamalarında havaya bile ateş etmeyelim.
teşekkür ederim.
Rica ederim.
Audio Jungle.